Merhaba arkadaşlar. Bugün Tower of Fantasy oyunundan bahsedeceğim. Tower of Fantasy oyunu bedava bir oyun, mobil, e, mobil diyorum. Bedava M M O R P G bir oyundur. Mobil dememdeki de şurada, mobil telefonunuzdan veya Android'inizden de ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Oyunun şöyle göstereyim. Ben prolog kısmını ile baş prolog kısmını geçtim. E, Weapons aşaması var. üç adet silaha sahip olabiliyorsunuz. Birçok oyunun aksine, yani bir silahla siz bir silahla sizi oyun kısıtlamıyor. Silahlarda da şöyle bir özellik var. Mesela Wanderer'dan değil de şuraya Warehouse'dan göstereyim. Mesela benim bu silahımda normalde bu tipe dönüşüyorum. Ve burada Move liste silahın işte skill'lerini gösteriyor size. Hani oyunda böyle combo tarz skill'ler var. Veya işte ben bu silahı açtığımda bu tipe evriliyorum. Hani oyunda daha çok böyle karakteriniz değişebiliyor aldığınız silaha göre. Weapons dedim. Burada mesela s-, upgrade edebiliyorsunuz. Çeşitli upgrade özellikleri var. Ben level, levelini arttırmayı seçtim. Çift kılıcımız var. Ve okumuz var. Bunların hepsinin tabii yetenekleri ve özellikleri farklı. İşte bu mesela ateş elementi var. Bunda şimşek elementi var. Oyunda elemental bir sistem de var. Bunda bir element, element yok mesela. O da olabiliyor. Simuquera dediğimiz konu da mesela Echo.
Are we starting a new journey?
Bu tarz oyunda şeyi aktif edebiliyorsunuz.
You can't do anything without me.
Karakterleri aktif edebiliyorsunuz.
Where are you going? Take me
Tsubasa var mesela, Huma var, Safir var.
Are we starting a new journey?
Oyunda siz, e, başta sınıf seçmiyorsunuz ya da karakter oluştur-, oluşturmuyorsunuz. İki adet karakterden benim şu karakterim gibi bu er, bu kız olanı ben sadece işte saçını veya kıyafetini değiştiriyorsunuz. Bir de erkek olanı var, onu seçebiliyorsunuz. Yani sadece cinsiyet seçebiliyorsunuz. Cinsiyet dışında bir şey seçemiyorsunuz. Mesela bunu activate dediğim an şöyle göstereyim.
Starting a new journey? Too.
Gördüğünüz üzere karakterimin tipi de aynı oradaki gibi evrildi. Yani bu bulduğunuz silaha göre değişiyor. Mesela ben karakterim bir anda buna evrilmiş olabiliyor. Ama siz remove dediğiniz zaman tekrar eski haline dönüyor karakteriniz. Hiç merak etmeyin. Burada karakterinizin işte ilk başta C'ye bastığınızda statlarını görüyorsunuz. İşte nerelere direnci var. Ataklarınız işte fiziksel, volt, elektrik yani buz. dört basit element var. Silahları söyledim. Warehouse'u gösterdim. Aynen öyle. Şimdi burada, e, terminal dediğimiz bu muhabbet var. Burada da size story'de işte ilerlediğiniz kısmı gösteriyor. Ben ilk story'nin işte yüzde onunu tamamla, yüzde onunu tamamlamak üzereyim ve gördüğünüz gibi sekiz adet büyük story var. Burada ayrı ayrı. Mesela side mission. Ben şu an chapter birin sıfır ikisini yüzde doksan beş tamamlamışım. Yani bunlarda da beş tane olduğunu düşünürsek beş çarpı sekizden kırkar adet bölüm var.
kırkar adet bölüm oynuyorsunuz bir nevi story'de ama dünya sizi tabi özel şey yapmıyor, kısıtlamıyor, özgür bırakıyor. Bu şekilde oyunda achievement'lar kazanıyorsunuz. İşte savaşarak, yaratıklardan, işte gathering yapmaktan. Backpack'imize mesela gelen şeyler bu şekilde ne gelmiş gösteriyor burada. Weapons'ta mesela şuna ne yapmış, upgrade edebiliyormuşuz. Edelim abicim. Ya benim size tavsiyem, moblar falan çok güçlü değil. D P S'ler falan ama e, gene de hani fırsat buldukça oyun oynuyorsanız şey yapmanız, hani weapon'ları upgrade etmeniz, çünkü bayağı işinize yarıyor. Gerek main quest olsun, gerek rastgele açık dünyada gezerken olsun. Böyle bir training şeyi var. Deneme odası gibi, böyle eğitim odası gibi. İster buradan Exploration Training'i deniyorsunuz. İsterseniz de Weapon'da mesela burada şey deneyebiliyoruz. Yelpazeyi deneyebiliyoruz silah olarak. Burası sürekli değişiyor. Arkadaşlar kısmı var. Arkadaşlarınızla oynayabilmeniz için kısım. Mailbox'ımız var. Gelen bir mail yok. Onun dışında özellikle göstermem gereken terminal olayını gösterdim. Ayarlar kısmı bu şekilde. Ayarlarda öyle. Ha, ayarlarda mesela şunu yapabiliyorsunuz. İşte default, apocalypse, kıyamet sonrası, brilliant, parlak biraz daha ya da retro dediğimde mesela grafiği hemen değiştirdi. Ya oyunun gerçekten ben grafiği değiştirdiğimde bu kadar etkilendiğini düşünmüyordum ama gördüğünüz üzere direkt etkiliyor yani. Sizin oyunun böyle havası da değişiyor. Ben bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oyun, seksende oynuyorum. Ne böyle ekstrem ne fa hani şurada zaten ekran ayarları kötü, dengeli, iyi, ekstrem, orijinal. Ben orijinalde oynuyorum. Yani full'ün hepsini fullledim. Oyunda herhangi bir F P S drop yok. Maalesef Türkçe dilini bulamadım burada. Elin bağlan dosyası bile varken Almancası, Çincesi, işte Lehçesi, Portekizcesi, bizim Türkçeyi koymamış adamlar. Ben de buna çok üzülüyorum. Yani Türkçe koyulmamasına. Şuradan hemen, sen neredesin? Şuradan bir görevimize gidelim. Şurada bir görev gösteriyor. Oyunda bu şekilde size görevinizi her türlü gösteriyor. Muhtemelen şurada benim kaçırdığım kısım şurada. Aynen görev bu şekilde e, alacağınız N P C'nin üzerinde yanıyor.
Zeke took Shirley and left with someone. Why didn't you stop him?
Zack ve Shirley ayrıldı mı işte, ne oldu, niye kimse durdurmadı filan. Oyunda e, sizi kurtaran Shirley adında bir N P C var. E, Zack de buranın lideri aslında. Chronicles mesela View Club. Videoyu buradan izleyebiliyorsunuz.
See it.
Anlatıyor, ben geçeceğim. İşte uyandığımızda yanımızdaydı.
Bu mesela anılarımıza döndürdü bizi. Çünkü biz şeydeyiz.
Hmm?
Bu bizim ilk prologdaki mesela ilk videomuz, ilk tanışma şeyimiz.
What happened?
Ne oldu bana diyoruz.
Hey, can you see me?
Bu Shiri, kaçan karakter, ayrılanlar, bu da Zek.
Are you?
İşte Asta Shelter'ın komutanıydı. Burada her şeyi anlatıyor. Yani yaşadığımız anları buradan Chronicles'tan görebiliyoruz. İşte burada Choice, yani başına gelenler Shiri'nin. Shiri bir anda böyle yaratıklaşıyor. Franz'la konuşacağız şimdi.
No doubt that person in the video is the mysterious Zeke.
Tamam abicim, geçelim.
You can't Zeke insurance.
What?
Laga luga yapma da geçelim.
Why hasn't Zeke mentioned this?
He probably just wanted a normal life. After now, they've become the heirs of Ida.
Sadece normal bir hayat istiyordu.
Could the heirs of Ida be behind the...
I can't say for sure, but I know that they're willing.
Tekrar atağa uğrayacak mı, saldırılacak mı? Cart curt.
We must get Zeke back. We can't let him be a...
Leave it to me.
Zeki almamız lazım.
I'll find Zeke.
Bana bırakın, ben Zeki bulacağım diyoruz da.
The heirs of Ida are not
They saved my life. I'm only returning.
Ya onlar benim, onlar benim hayatımı kurtardı diyor.
Enthusiasm alone can't find Zeke.
Tabii ki de benim yapmam lazım diyor.
It was one of the secret
Bizim karakter de delikanlı, anlatabildim mi yani? Diyor ki benim minnet borcum var hacı diyor. Pardon. Benim minnet borcum var hacı.
Mia overheard your conversation.
Ay, bu da küçük robot bir tatlı N P C'miz ya.
Believe Mia can sense the internal
Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Gerçekten çok tatlış. The Mystery Woman took not a friend, finding church. Ay bu da bizde geliyor. Lan seni yerim. Şunun tatlılığına bakın ya. Sen bizde mi geleceksin? Baba bak konçuk konçuk Naruto'daki gibi geliyor. Neyse abi. Oyunda böyle. Ee, şu şekilde. Bu arada benim en sevdiğim olay havada combo yapabiliyorsunuz. Tabi stamina barınız dengelediği sürece. Ee, bire basınca skill'i atıyor. Bir tane skill'iniz var oyunda. üç adet silahınız var ama. ikiye basınca jetpack açılıyor. Ama bunun da jetpack'i var. Jetpack'in de tabii bir kullanım limiti var. Mesela şimdi bu şekilde açtık. Böyle uçabiliyorsunuz oyunda. Ya Genshin Impact'teki kanat yerine burada jetpack var. Oyun biraz daha burada hani gerçekçi olmaya çalışmış, öyle diyeyim. Aa, ve böyle dünyanızda başka insanlar da olabiliyor. Mesela burada başka bir oyuncu var. Geçelim. Burada pişirme, pişirme botumuz var. Yemek yapabiliyoruz mesela. Pişirelim abicim. Onu da göstereyim size.
Böyle tatlış bir robotumuz. Görüşürüz robot kardeş. Evet. Ruin kalıntı bir. Ya bu da dungeon mantığı muhtemelen. Oyundaki dungeon'da Ruin diye geçiyor. Hemen abicim. Ruin'e de girelim. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. Ya burada zaten Siri'yi görüyorsunuz.
I found a slumbering
Peanut.
Master, you finally returned.
Ay miyav diye masterlıyor. Lan bu robot bizim olsun ya. Abi ben bunlara çok yükseliyorum gerçekten. Çok hoşuma gidiyor. Bunu açtık. Missile barrage tamam. X şey verdin tamam abicim. Oo bir dakika var.
Nina, it might be dangerous inside. Wait for me by the entrance. Affirmative. Please stay safe.
Oyunun kombatını da göstermiş olalım. Al sana al sana al sana. Bacım ben kaçarım ki bundan. Onu patlattık çok güzel. Oo kalıntı kutusu geldi abi. Ruin chest geldi. Silah bataryası. Matrix data bilmem bir şeyi okuyamadım onu.
How did the hyenas get in here?
Oyda. İki tarafta düşman, hadi bakalım. Aha. İşte bu özelliği çok seviyorum. Herkesi slowlatıyor düşmanları. Ya bunu biz özellikle açmıyoruz. Biz ya bir skill gibi kullanmıyoruz bu alan yavaşlatmayı. Karakter fightlarken bir anda mesela burada gene üçe basacağız. Ve burayı açacak. Abicim mini bir boss fight'ımız var. Oyda bunun kalkanı da var. Ne yapacağız biz? He. Mount attack diyor. Large boss. Mount attack diyor. Çok güzel. Selamun aleyküm. Abicim sen nesin böyle ya? Sen hayırdır paşam?
Kalkanını kırdım. Ee, hayırdır? Kalkanını da kırdım. Ne yapacaksın sen şimdi? Haydi. Sırtından vur, sırtından. Oğlum benim dodge'um varken sen bana vurur musun? Yalnız sen kalkanın var diye. Abicim hemen robot kolları. Haydi sırtından bıçakladık babuş. Böylelikle mini boss'umuz ne oldu? Patladı. Sen gel bakalım kral.
The barrier disappeared. The exit should be up there.
Aynen buradan çıkış var ablacım. Ablacım çıkacağım da o yeşil... Ya o yeşil kafalı şey ne oldu ya? Kaçtı mı o ya? Ben onunla hesap soracaktım da. İçimde kaldı babuş. Ya bizi buraya niye çıkardın sen? Hadi aktifle, hadi aktifleştirek. Kesin sandık çıkacak. Buradan başka bir şey çıkmaz. Allah Allah. Piramidin içinde piramit. Illuminati değil. He, beş adet bundan verdi. dört bin X P verdi. Tamam babuş. Tamam abi. Aynen anladık. Ya bu kırmızı gözlü bizim Şirin'in şeytani formu oluyor. Oyunda anladınız. O tatlış böyle karakterin. Yani kısaca Tower of Fantasy bu şekilde arkadaşlar. Hani size dungeon'ı gösterdim. Mini bir boss'la kapıştık. Ee, onun dışında moblar böyle z-, zayıf. Şey değil. Main quest bu şekilde. İkiye basınca jetpack'iniz açılıyor. Ya oyunun dünyası böyle tatlı, hoş grafiklere sahip. Hani böyle kafa dağıtmak için girecekseniz birebir böyle canınız sıkılıyorsa. Mesela burada, e, şeyler var, eventler var sürekli. Mesela burada training facility diyor. Muhtemelen küçük bir yarış yapacağız, kazanmaya çalışacağız gibi. Hani göstermediğim başka düşünüyorum. Bir şey var mı? Neydi mesela buralar? Backpack'imizi gösterdim. İşte burada karakter avatarına kadar değiştirebiliyorsunuz. İşte Shiri dediğimiz karakter. Bu da bizim Shiri'nin Nemes'e dönmüş karakteri gibi. Sonra E ile silah değiştiriyorsunuz. Bu şekilde. Bunun da mesela skill'i farklı gördüğünüz gibi. Hani her silahta bir skill'iniz var. ikiye basınca şey oluyor. üçe basınca roket atıyor. Bu şekilde.
Yani mesela böyle küçük, mesela vahşi domuz varmış, kesebiliriz. Çift kılıç biraz daha böyle taze hissettiriyor. Hani buraya geldik mesela, skip diyeyim. Ya görevi geçiyorsun diyor da zaten ben bildiğim için hikayeyi, sıkıntı yok.
Warning, Omnium power anomaly detected. Please investigate.
Burada tehlike sezil diyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar videoyu. Teşekkür ederim. Gerçekten. Bu şekilde şifrede size bir şey yapıp Tower of Fantasy oyununu öneriyorum.